Sevgili dostlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz inşallah? Sesim çok yankılanıyor. Asansöre binelim, tamam. Kocaman asansör. Şimdi kaçıncı kat? 4. Dördüncü kat. 44 nolu daire. Sevgili dostlar, evimizi bugün tuttuk. Rüyacığımla araç kiraladık bugün. Ve geldik. Çok fazla ev baktık sabahtan beri. Burayı artık çaremiz kalmamıştı, tamam mı? Dedik ya tüh bulamadık ev falan dedik. Tam o sırada bir tane daha ilan bulduk. Aradık. Şansa da adam burayı birine gösteriyormuş. Hatta o kişi tutmaya çok elverişliymiş. Kadın evde eve bakarken gelip elinden aldık. Direkt imzayı koyduk. Şimdi eve giriyoruz. Size evimi göstereceğim. Küçük bir ev. Fiyatı da yani yüksek. İstanbul klasik yani yapacağımız bir şey yok. Ama inşallah burada hayırlara vesile olacak bu ev bana. Sizlere evimi göstereyim. Daha sonra süreç çok hızlı olacak. Nakliye falan gelecek. Onları da çekeceğiz. 44. Evet sevgili dostlar. 1+1 ev. 65 metrekare. Sesim yankılanıyorsa kusura bakmayın. Şunu şöyle bir kenara bırakayım. Şöyle bir salonum var. Nacizane küçücük. Yani aslında çok da küçük sayılmaz. Benim işimi görür. Burası şöyle mutfağı. Şimdi ev 65 metrekare. Burayı neden seçtim diyeceksiniz. Arnavutköy Havalimanı'na yakın olduğu yerlere gittim ben. Otobüsü 35 dakika sürüyor. Burada da bir tane H1 diye havalimanı otobüsü var. 40 dakika maksimum sürüyor. Hem işlek bir yer. Sağımda şurada ileride AVM var. Gösterme orayı, gösteremezsin.
Gösteremem zaten.
İleride AVM var. Aşağıda işlek yerler var. Önden böyle otobüsler geçiyor. Marmaray yakında. Yani merkezdeyim. İstanbul'un merkezindeyim. Kirasını 10.000 lira. 10.000 liraya girdim. Yani bulabileceğim minimum ev zaten 9.000 liraydı. Ve çok kirliydi. Çok hor kullanılmış evler vardı. Burası tertemizdi. Şöyle bir mutfağım var. Bana hayli hayli yeter. Rengini de çok sevdim. Akrilik. Bunun ışığı var mı ya? Evi de keşfediyoruz şu an ama. Evi... Tamam, onun ışığı öyle. Ama şu ışık değil mi bu? Bu ışık. Heh. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle tatlı mı tatlış bir mutfağım var. Su, elektrik, doğalgaz hepsi merkezi pay ölçer. Hiçbir şekilde gidip abonelik yaptırmıyorum. Payım ne kadarsa onu ödüyorum. Ben de zaten eve doğru dürüst girmeyeceğim için benim için problem olmayacak. İşte suyum var, sıcak suyum bilmem ne. Şuraya buzdolabımı koyacağım. Balkonum var. Futbol sahası yapmayı düşünüyorum balkona. Çok işlek bir balkon. Şöyle gördüğünüz gibi küçücük bir balkonum var. Artık çilek dikeriz. Böyle bir balkonum var. Gerçekten buraya aslında iki masa atılıp oturulur yani. O kadar da küçük değilmiş. Ben küçük görmüştüm ama. Rüya Hanım diyor ki çilek ekeriz diyor. Ben de dedim tamam.
Şimdi ben Muğla'dan sadece televizyonumu, çift kişilik yatağımı, bilgisayar sistemimi, buzdolabımı falan alacağım. Çok fazla eşya almayacağım. Zaten sığmaz. İşimi görecek kadar. Gelin yatak odama götüreyim. Yatak odam biraz küçük. Ama kare. Yatak odam bu kadarcık. Yani şurada ucundan başlasam 1, 2, 3, 4 adımda bitiyor. Şuraya şöyle mesela çift kişilik yatağımı atsam, şuraya da bir tane gardırop yaptırsam bitti. Daha bir şey yaptırmama gerek kalmıyor. Zaten daha fazla bir şey de almaz. Buradan balkona çıkılmıyor ama balkonu gören camım var. Balkonda biri otururken ne yapıyorsun lan diyebilirim. O yüzden iyi yani. Ondan sonracığıma çok tatlı bu arada. Ben sevdim yani. Işıkları da beyaz, bu önemliydi zaten. Şuraya da gardırobumsu bir şey yapmışlar. Buraya da mont, takım falan bir şey asılabilir. Gayet geniş bir gardırop yapmışlar. Ev bu kadar. Şurada ekranım var falan. Güvenlik, lobi, otopark. Kapalı otopark var, spor salonu var, misafir karşılama odası var, sinema salonu var. Bunların hepsini ben eve tekrar nakliye için geldiğimde size gezdiririm. Çünkü şu an gezmeye vaktimiz yok, çok yorulduk. Yani evde bayağı şeyler var, güvenlik falan da var. Havuzu varmış, kapalı havuzu varmış. Ne kadar çok kullanacağım bilmiyorum ama. Onun dışında ben gayet beğendim. Yani burayı artık Rüya Hanım temizler evi. <laughs> Duşum bir tık küçük ama güzel. Renkler falan on numara. Havalandırma var. Ayna yeterli. Şuradan kendimi görebilirim. Öyle. Siz nasıl buldunuz? Fikirlerinizi merak ediyorum. Benim Antalya'daki 1+1 evim de bu şekildeydi. Bulaşık makinesi zaten içinde. Hatta hiç kullanılmamış mı bu? Ben anlamadım. Hiç kullanılmamış bile olabilir. Fırınım var, hiç kullanmam bu arada. Artık Rüya kullanmak isterse kullanır. Şimdi size bir fikir istiyorum. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi buzdolabını buraya koydum, tamam. Burası çamaşır makinesi yeri. Tuvalette gördüğünüz gibi çamaşır makinesini koymaya yer yok. Burası çamaşır makinesi yeri ama benim bir de kurutma makinem var. Ben o kurutma makinemi nereye koyacağım? Ya getirmeyeceğim ya da bir yere sıkıştıracağım yani. Şurada falan duracak. Çok kötü durur orada da. Ne yapacağım o yüzden hiç bilmiyorum. Getirmeyebilirim. Neyse. Durum böyle sevgili dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ev sahiplerim Türkmüş çok şükür. Onları da şimdi bir arayıp hayırlı olsuna konuşacağım. Tek evde sevmediğim nokta elektrikli ocak. Nefret ediyorum abi. Çünkü 5 dakikada pişecek şeyi 15 dakikada pişiriyor. Sevmiyorum. Ama daha safe. Evet sevgili dostlar, yorumlarınızı bekliyorum. Biz şimdi gidelim artık. Anahtarımızı da aldık zaten. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. 1 Haziran iş artı kira başlangıcı.
Sevgili dostlar, tekrardan selamlar. Geç abi, geç sen geç. Geç, geç. <laughs> Eşyaları taşıttık. Perşembe oldu. Benim işe çok az kaldı. İşe başlamadan önce evi yerleştiriyorum. Birkaç gün izin geldi sağ olsun. Şansıma denk geldi daha doğrusu. Hani talep doğrultusunda olmadı. Bu eşyaların hepsini birazdan yerleştireceğiz. Annemin çok kullandığı bir nakliyat şirketi vardı. Bizi İstanbul'dan Muğla'ya taşıdı, Muğla'dan İç Muğla içinde taşıdı. Şimdi o abilerin numarasını annemin telefonundan buldum. Özuygun Nakliyat olarak sitelerinin, web sitelerinin linkini de açıklamada koyuyorum. Gerçekten çok uygun fiyata, aha böyle sararak başlarına hiçbir şey gelmeden mallarımızı taşıyorlar. Teşekkür ederiz abi, adamsın.
Tamam.
Açıklamada buranın linkini, iletişim bilgilerini vereceğim. Aklınızda bulunsun. Bu firma ortak firma Yazıcıoğlu olarak geçiyor. İstanbul içinde mi faaliyet gösteriyorsunuz?
Evet. Türkiye'nin dört bir yanına.
Türkiye'nin dört bir yanında faaliyet geçiriyormuş. Yazıcıoğlu evden eve. Tamam.
<laughs>
Yatağım tam şu köşeye çok şükür sığıyor. Şu duvarın ölçüsü 1.80, benim yatağım da 1.60 falanmış.
2.
Korkuyordum. 2 mi? Burası.
Evet.
Burası 2 metreymiş. Düşüncem şuraya bir tane gardırop yaptıracağım. Tanıdık düzgün yapan işinin marangoz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şuraya şöyle 1.60'a 2 bir gardırop yaptıracağım. Biliyorsunuz benim üniformaları koymak bayağı zor. Şuraya da bilgisayar masamı sığdırmaya çalışacağım. İnşallah olur diyelim. Eşyalar gelmeye devam ediyor. Bu arada evimi taşımaya yardımcı olan Nuriye abla sağ olsun. O çok büyük bir eşya gibi. Buzdolabı galiba.
Gel bir de sen.
Buzdolabı.
Gel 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 gel. Tam şuraya gel.
Aman abi.
O kadar. Yavaşça çek bakayım. Çek. Çek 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 çek. Çek. Gel Yazıcıoğlu sistemi.
Yazıcıoğlu sistemi. <laughs> Buzdolabı buraya ya girer herhalde, girer.
Girer girer.
Tamam.
Açalım.
Onu alttan şimdiden takalım ya.
Şimdi bakalım. Bunu hemen takmıyoruz.
Takmıyor muyuz?
Yok, hemen yarım saat. Yarım saat 45 dakika dinlemesi lazım.
Ha, tamam.
Çünkü gazı oynamış ya.
Tamam.
Aynen.
Buzdolabı cuk oturdu.
O kadar.
Bakın bu da ben. Bunu görmüşsünüzdür zaten. Bu buzdolabına yapışık. Resmen şey bu. Ne denir ona? Bu resim bu dolabın olmazsa olmazı. Bu dolap nereye, bu resim buraya. Zaten çıkartamazsın. Öyle bir kuvvetli yapıştırıcıyla yapıştırmış ki annem. Tabii burası şey olmuş. Buraları falan silmek lazım. Abi onlar takım mı?
Evet bakalım.
Abi onları ben alayım. Bunun arkasında gömme dolap var. Televizyon reklam da ev. Güzel ama ya. Tam istediğim gibi olacak ya aslında ev şu an.
Seni ünlü yapacağım.
Sevgili dostlar. <laughs> Eşyalar taşındı sağ salim. Bu arkadaşlar çok teşekkürler. Yazıcıoğlu ofis taşıma depolama. Araçta kocaman böyle büyük bir araçla geldiler sağ olsunlar. Şimdi eşyaları ben eve yerleştireceğim. O sırada da çekerim zaten. Sorunsuz. Çok iyi sarıyorlar. Çok iyi sardıklarından dolayı eşyaların başına da bir şey gelmiyor. Abi söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağ olasın.
Teşekkür ederim. İyi günlerde olsun.
İyi günler abi. Sağ olun. Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.